Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber Pöti'nin Gri Diş adlı kitabını okuyacağız. Sizin için bu kitabı seçtim. İlk öncelikle kitabımızı okumadan önce sizlerle beraber bir parmak oyunu oynayalım. Hadi gelin bakalım, ellerimizi birleştirelim. İşaret parmağımızla başlıyoruz. Tak tak tak. Kim var orada? Ben arkadaşım Pöti. Hadi gel oyna. Ola ola ole ole ole. Ola ola ole ole ole. Evet, şimdi kitabımıza başlayabiliriz. Pöti'nin Gri Dişi. Merhaba, benim adım Astro. Bu macerada yer almak için gezegenimden kalkıp da dünyaya geldim. Burada Pöti ile tanıştım. Nasıl mı? Haydi yaklaş, sana bu acayip hikayeyi anlatayım. Eskiden hayatım pek de eğlenceli sayılmazdı. Yine sıkıcı günlerden birinde evimde oturmuş uzay kanallarından birini seyrediyordum. Birden televizyonda çok havalı bir köpek gördüm. Sizce adı ne olabilir? Düşünelim bakalım. Pöti olabilir mi? Hadi bakalım bu köpeğin ismi neymiş? Adı Pöti'ymiş. Uzayda pek ilginç bir şey olmadığı için televizyonda hep dünyayı gösterirler. Pöti de dünya üzerindeki ilginç şeylerden biriydi demek ki. Pöti çok farklıydı. Gözleri çok güzel dedim kendi kendime. Sunucu Pöti'nin bir barınaktan yeni evlat edinildiğini ve mutlu bir yuvaya kavuştuğunu anlatıyordu. Ama Pöti hiç kimseyle ilgilenmiyordu. Ne garip bir köpekti. O an Pöti'nin bir derdi olduğunu düşündüm ve gözlerimi iyice ekrana yaklaştırdığımda Pöti'nin bir dişinin çürük olduğunu fark ettim. Ağzı açıktı, hızlı hızlı nefes alıyordu ve bir dişinin çürük olduğu uzaydan bile belli oluyordu. Kimse bu güzel köpeğin dişinin çürüdüğünü fark etmemiş miydi? Hemen bir şeyler yapmalıydım. Zaten canım da çok sıkılıyordu. En iyisi dünyaya gitmekti. Yol uzun sayılırdı ama ben bir kestirme biliyordum. Ah, sana gezegenimizin adını söylemeyi unuttum. Tanıştırayım. Bölük gezegeni. Burada uzaylı köpekler yaşar. Uzaylı bir köpek neye benziyor dersen hemen anlatayım. Aslında bu köpekler senin yaşadığın gezegenden, yani dünyadan buraya geldiler. Nasıl mı? Yıllar önce uzaya köpek gönderildiği duymuş muydun? Bilim insanlarının uzay araçlarına bindirdiği bu köpeklerin bazıları dünyaya geri döndü, bazıları dönemedi. Geri gelmeyen köpeklerin kayboldukları zannedildi. Ama aslında onlar bölük gezegeninde yeni bir hayat kurdular, çoğaldılar ve sadece kendilerine ait bir gezegende yaşamaya başladılar. Muhteşem değil mi?
Neyse, biz hikayemize dönelim. Pöti'nin çürük dişi yola koyulmak üzere hemen valizimi hazırladım ve ilk otobüse atladım. Evet, doğru okudun. Bizim gezegenlerden dünyaya giden bir otobüs var. Uzay otobüsleri biraz farklı tabii. Valizimi hazırlarken yanıma çok özel bir şey almıştım. Belki Pöti'ye bunu hediye ederek yardımcı olabilecektir. Merak etme, anlatacağım birazdan. Sizce Pöti'ye hediye edeceği şey ne olabilirdi? Hadi gelin bakalım. Yola çıktıktan kısa bir süre sonra dünyaya varmıştım. Burası çok büyük, büyük bir yerdi. Neyse ki özel arama cihazım sayesinde Pöti'nin evini kolaylıkla buldum. Tereddüt etmeden çaldım kapısını. Pöti'yi evlat edinen genç adam açtı kapıyı. O kadar küçüktüm ki ilk başta beni göremedi. Ardından sen de kimsin dedi gülümseyerek. Merhaba, ben Astro, uzaydan geldim dedim. Tabii ki beni duyamamıştı ama ben yine de kibarlık olsun diye sordum. Girebilir miyim? Cevabı beklemeden içeri girdim. Nasıl olsa duymuyordu. Neden bekleyecektim ki? Adam arkamdan baka kaldı. Önce Pöti'yi göremedim ama sonra içeriden koşarak geldi ve beni kokladı. Ne de olsa köpek her gezegende köpektir. Pöti, merhaba, uzaydan sana bir hediye getirdim. Pöti şaşırmıştı. Bana mı hediye? Sen de kimsin? Boş ver şimdi kim olduğumu. Senin dişin çürük değil mi? Evet ama bunu nereden biliyorsun? Bilmemek imkansız. Ta uzaydan bile görünüyor. Bir kahkaha attım ama Pöti gülmedi. Genç adam ise belli ki olanlardan hiçbir şey anlamıyordu. Çünkü biz kendi aramızda konuşuyorduk. Valizimi açtım ve hediyemi çıkarıp Pöti'ye uzattım. Al Pöti, bu senin için. Ona verdiğim şey bir takma dişti. Büyük annem ben küçükken bir uzaylıya yakışacak kadar parlak ve gri, şahane bir diş yaptırmış. Yaşlanan köpeklerin dişleri döküldüğü için ileride takarım diye bana hediye etmişti bunu. Ama benim ağız yapıma pek uygun değildi. Çünkü ailemin tahmin ettiği kadar büyümemiştim. Kırma bir köpek olduğum için kim bilir kime çekmişim. Beni tanımıyorsun bile. Bana neden bu hediyeyi veriyorsun dedi Pöti. Biz köpekler birbirimize sımsıkı sarılmalıyız. Nerede olursak olalım hepimiz dostuz. Seni televizyonda gördüm ve yardıma ihtiyacın olduğunu düşündüğüm için buraya geldim. Pöti bana sarıldı. Biraz da öptü. Pöti'nin öpücük veren bir köpek olduğunu biliyorsunuz zaten. Tamam, bu kadar duygusal olmaya gerek yok. İtiraf ediyorum. Biraz da canım sıkılmıştı gezegenimde otururken. Buraya seni görmeye geldim. İkimiz de kahkaha attık.
Konuşmalarımızı anlamadığı için genç adam hala şaşkın şaşkın bize bakıyordu. Bu dişi Pöti'ye takması için veterine gidebilir miyiz dedim adama ve gri dişi ayaklarının dibine bıraktım. Pöti de yanına gitti ve ağzını kocaman açıp adama çürük dişini gösterdi. O anda derdimizi anlamıştı bu genç insan. Nihayet diyerek kapıya doğru koştum. Hep beraber veterinerin yolunu tuttuk. Pöti küçük bir ameliyat geçirdi. Çıktığımızda artık gri bir dişi vardı. Sonrasını biliyorsun. Sen Pöti ile tanıştığında işte o gri dişi yeni takılmıştı. Bence benim sayemde daha da ünlü oldu. Ama neyse, bunun bir önemi yok. Sonra ne mi oldu? Dünyada kalmam için çok ısrar ettiler. Ama benim evime, bölük gezegenine geri döndüm. Pöti'yi de gezegenimize davet ettim. O da başka zaman geleceğini söyleyerek beni yolcu etti. Ve sonra Pöti ve Astro çok yakın arkadaş oldular.